Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ve yeni karakterimi gördünüz mü artık? Gazcı. Evet. E, şuraya Brawl Stars adayı oynayalım. Ee, döndüreyim ben şöyle ya. Tamam. Başla. Hmm. Ee, neredeyim şimdi? Aa, evet. Brawl Stars adası. Evet, şimdi şu blokları koyalım. Şöyle. Brawl Stars adası yapacağız şimdi. Brawl Stars adasında çok güzel şeyler olacak. <coughs> Arkadaşlar. Hmm. Tamam, şunları böyle koyalım. Brawl Stars adası olacak artık ve maçlar başlayacak. Ama maç diğer ki bölümümüzde olacak o. Tabii. Evet, gidelim. Gel. Tamam, koy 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 koy. Oo, ne kadar çok. Bak, bu da yapmamız uzun sürecek. Demek ki. Demek ki burayı yapmamız uzun sürecek. Kolay. Şöyle gel. Koyalım, koyalım. Bakalım Brawl Stars adamız olacak abi ama canavarlar savaşacak. Brawl Stars karakterleri yok. Hı, yapacak bir şey yok. Adlarını ben koyacağım tabii. Zengin olacağım neyse çünkü. Evet. Adama ben böyle yapmışım. Sanırım. Hemen. Evet. Şunu koyalım koyalım. Yeni bir Brawl Stars odamız oldu. Evet. Bunları koyalım. Oldu mu? Bakayım olmuş mu? Hmm. Ee, bunun için böyle. Evet, olmuş. Az kaldı ve de olmasına. Daha neler. Burada tavukların ne işi var? Tavukların buraya gelmemiz gerek. Her tarafa yumurta yapmışlar ya. Yavrularımız olsun diye. Allah'ım benim yavrum olsun. Ha, hep tüm yavrularımız büyümüş. Şaka yapmıyorum.
Ah, şunları. Ay, neden bunu buraya koydum? Neyse, yanlışlıkla koydum. Oy ay, şöyle hareket et et. Ana yine gittim. Neyse ben yapıyorum ya bunu. Büyük ihtimal bir hop. Hop. Ba. Hop hop ay ay ay. Gideyim birazcık. Çünkü ayar ayarları değiştirdim hemen. Evet evet, bunları koyalım. Acaba bu Brawl Stars'ımız olacak? Çok güzel olacak ha. Ay. Ve Brawl Stars için tüm silahlarımı aldım. Çakmak. Top şeyi. E, top. Neydi lan o? Ha, fide. Yangın topu bu. E, love. Hmm, bu bir yangın şeyi işte ya. Koyalım bunu böyle. Evet. E, bunları buraya koyalım. Affedersiniz. Evet. Sadece tek ben mi varım? Minecraft. Brawl Stars adamızı yapalım. Ee, nasıl yapacağız şimdi buraya? Bir fikir var evet. Ama hı. Burası kötü oldu bayağı. Atladım o zaman ben de buraya. Bunları buraya koyayım. Koyduk. Şurayı yapmamıza. Sonra da yerleri yapacağız. Bayağı güzel oldu. Brawl Stars adamız hep böyle olmalı. Tamam, az kaldı zaten şu Brawl Stars adasını yapacağım. Evet. Bunları koyalım. Lan tavukların burada ne işi var ya? Brawl Stars adasında olmamalılar. Yalnız bir tipime bakmak istiyorum ya. Aa, lan tipime bu, bu şapkayı kim taktı lan bana? Allah Allah. Allah Allah. Oğlum ben bir alevciyim ya. Bana da yakışmış ha. Aynı alev gibi. Tamam.
Bunları yapalım. Uuu. Bayağı çok yapmışız bu. Tamam, işte oluyor.
Beş dakika oldu.
Evet, bunları koyalım böyle. Oo, canavarlar geldi. O ne almış? Teşekkür ederim. Aa, ne? O neden almış ki? Onu benim gebertmem gerek. Enderman var. Evet arkadaşlar, öldü. Nerede o şey ya? Bunu koyalım buraya. Tamam. Hmm. Bir sürü şey var. Tamam, burayı yapalım mı? Videonun biraz sonuna gelelim ya burayı yaptığımızda da. Diğerini sonra tanıtacağım hepinize. Burayı yaptığımızda sonra son olacak. Tamam. Burayı çabukça yapmamız gerek. Sona geldik abi. Bu, sonra burayı bir yapacağım abi. Üçüncü bölümde burayı yapacağız arkadaşlar. Hem dün videomda bayağı iyiydim. Çünkü o, o hapishane beni. Bir hırsızlık yapmıştım en azından. Evet. Ve tamam oldu. Oley. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, geldik. Videonun sonuna izlediğiniz için çok çok Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna, izlediğiniz için çok teşekkürler çok çok teşekkürler arkadaşlar.
Ulan bu kolayı kim açtı yenisini? Bir tane yarım vardı.
Abone ve like atmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O zaman sen bunu açtın, abin yarım açtı.
Hadi bakalım, görüşürüz.